Cağaloğlu tramvaya 100 metre 2+1 dairedeyiz. Geniş koridorumuz hemen sağda. Geniş bir banyo. Banyomuz. Hemen karşımızda çocuk odası. Tramvaya 100 metre mesafede. Mutfak salon beraber. Geniş mutfak dolapları. İki tane balkonlu, ebeveyn banyolu. Hemen sağ tarafımız salonumuz ve mutfağımız beraber burada. Şöyle bakalım. Yan tarafımız otopark. Hemen kocaman bir balkonumuz var. Demir döküm kombili bir yıllık daire. Hemen tramvay durağı karşımızda. Mutfağımız oldukça geniş. Ve buradan yatak odasına ilerleyelim. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Güneş alan cephe. Yatak odamızda da bir balkon mevcut. Ebeveyn banyosu. Yatak odası balkonu.